Eskişehir Konseyi'ne yönelik eleştirilerde bulunan Anahtar Parti İl Başkanı Çağlar Ölce, başta kentsel dönüşüm, trafik gibi kentin çözüm bekleyen sorunlarını sıralayarak hadi buyurun harekete geçin çağrısında bulundu.
Anahtar Parti İl Başkanı Çağlar Ölce, Eylül ayında kurulan Eskişehir Konseyi'nin içerisinde yer alan isimlerin eksikliğini dile getirdi. Ölce, sorunların çözümü noktasında yer alması gereken yerel yönetim ve halkın temsilcilerinin bulunmadığı konseyin umut verici olmadığına dikkat çekti.
Şehrin önde gelen iş insanları bu yapının içinde yer alıyorlar. Toplantılarında havaalanı seferlerinin arttırılması, lojistik ve ulaşım projeleri, serbest bölge çalışmaları, yeni yatırımlar ve kalkınma planları gibi konular gündeme geliyormuş. Elbette bunlar Eskişehir için önemli başlıklar. Ancak dikkat çekici bir eksiklik var. Bu konseyde ne milletvekilleri var, ne belediye başkanları var, ne akademisyenler var, ne de şehrimizin valisi var. Devletin, yerel yönetimlerin ve halkın temsilcileri masada yoklar. Şehrin geleceğini sadece iş dünyasının belirlemeye çalışması daha baştan eksik bir yaklaşımdır. Eskişehir'in sorunları bir grubun tek başına çözebileceği meseleler değildir.
Kalkınma iddiasıyla yola çıkan bir yapının daha kapsayıcı olması gerektiğine vurgu yapan Ölce, Eskişehir Konseyi'ne çağrıda bulundu.
Osman Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nin depreme dayanıksız olduğu raporlarla ortada. İnsan hayatı söz konusu. Hadi harekete geçin. Yıkılan Eskişehir Devlet Hastanesi'nin arsasında hala bir çalışma yok. 2025 yılı yatırım programına alındığı söylendi. Ortada bir ihale yok. Hadi harekete geçin. Emek, 71 Evler ve Sultandere mahalleleri hizmet bekliyor. Bu mahalleler artık ayrı bir ilçe olmak istiyorlar ve bunu hak ediyorlar. Hadi buyurun harekete geçin. Kent merkezinde trafik ve otopark sorunu artık işin içinden çıkılamaz bir hal almış vaziyette. Hadi buyurun harekete geçin. Ölüm yolları olarak bildiğimiz ilçe yolları hala neden yapılmıyor? Alpu'ya, Mihalıççak'a, Seyit Gazi'ye insanlar gönül rahatlığı ile gidemiyorlar. Hadi buyurun harekete geçin. Eskişehirspor'un 650 milyonu geçmiş durumda bir borcu var. Bu şehir için bir değerden fazlası olan takımımızın ayakta kalması için desteklere ihtiyaç var. Hadi buyurun harekete geçin. Şehir ciddi bir susuzluk tehlikesiyle karşı karşıya. Bunu hepimiz biliyoruz. Yeni su kaynaklarını kazandıracak projeler lazım. Hadi buyurun harekete geçin. Mihal Gazi Alpagut Atalan'daki altın madeni projesine ÇED olumlu raporu verilmiş. Bu karar doğanın tahribatı demek. Eskişehir'in havası, suyu, toprağı tehlike altında. Hadi buyurun harekete geçin.